Sen bana pasta mı pişiriyorsun, yemek mi yapıyorsun? Helbest de orada toparlıyor. Civan da burada yemek pişiriyor galiba. Beyefendi, yemeğiniz, pastanız bitti mi?
Bitmedi.
Bitmedi.
Daha var.
Ne yapacaksın bana?
Anne oldu. Sana vereceğim sen de.
Aferin, evet oldu. Civan Şef, ne yapıyorsun? Anlat bana.
Bakayım.
Oturuyor musun? Ama ben çok acıktım.
Daha pişin pişin.
Bir bakalım pişsin. Kaç dakikamız var?
on dakika.
on dakika, tamam.
on dakikada bekleyeceğiz.
Hadi bakalım.
on dakika. Evet. Benim bebeklerim aslında var.
Ama bebekleri yerine koymamız lazım.
Ama benim olsa çok güzel olur.
Ama hayır. O oyuncaklar buraya ait.
Odamı koyarım.
Hadi Civan bir bakalım. on dakikan doldu. Ay çok merak ediyorum. Yemek bir pişirmiş.
Bak.
Oo çok güzelmiş.
Ay çok güzel.
Acaba Civan bana pasta mı yaptı, yemek mi yaptı?
Yemek.
Ay aman Allah'ım ne kadar güzel. Çok sağlıklı bu yiyecekler.
Daha yakın.
Ama çatal.
Dur bunu. Anne bıraktım. Kaşık önce.
Tamam.
Önce kaşık gitti.
Tamam. Ama nasıl masaya bırakmamız lazım?
Önce de tamam.
Tamam ben şurada. Aa, brokoli çok sağlıklı.
Burada var burada.